Kıyamet gibi bir yere atladık. Ayna dünyası geldi ve her taraf kil, her taraf ekmek dolu. Kardeşim seni hemen çekiyorum, kusura bakma. Zaten burada öldürdüğünüz zaman adamlar aslında ölmüyor hocam. Hocam zıplayarak geliyorum, ölür müsünüz? Hocam bir tanesi bile nasıl değmez? Gerçekten hiçbir şey demiyorum. Artık verecek tepkim yok bu oyuna. Hemen buradan aslanı da öldürdüm. Burada yeni bir kill daha. Hocam burada da yeni bir kill daha. Bak yemin ediyorum mermi falan kalmadı. Ama aldığım kill'in haddi hesabı yok. Hemen şunları da çekip şuradan yeniden loot aramaya gidiyorum hocam. Felaket bir mod gelmiş. Gerçekten oyuna LoL'ü entegre etmişler ama yine de benim için yenilik yeniliktir. Severim hocam. Hemen şöyle şuradan mini reloadlayacak mermi buldum. Bak ileride de adamlar kımıl kımıl. Hepsi kımıl kımıl. Beni gören de bir daha göstermiyor hocam. Delikanlılık mı bu be? Bak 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 buraya geçince sıkıyor bak, delikanlıyım diyor. Hocam şu saatten sonra loot nereden yapabilirim bilmiyorum ama bu adam sanki üzerime doğru gelecek gibi hissettim. Sanki böyle ölüm ölünce bir şey olmuyor ya. Bunlara bir cesaret gelmiş yeğenim. Ha ne oldu? Gel buradan da fightlarız gel. Hocam adam iyiymiş bu arada. Zırhım bir olduğu için gerçekten az kalsın içimden geçiyordu ama hızlıca bunu da aldık. Bu arada emülatörü yükleyemeyenler olmuş, yardımcı oluruz arkadaşlar. Her şeyi konuşuruz. İlk önce şöyle şu killeri temizleyelim. Size anlatmam gereken çok şey var. İlk önce burasını anlatayım. Atlarken iki tane yer göreceksiniz sarı renkli. Bu iki yerde inanılmaz loot var ve üç dakika süremiz kaldı gördüğünüz gibi. üç dakika sonra burası otomatik kapanıyor. Yani loot'unu yap, killini kas, çık kardeşim buradan. Oyunda bir de buradan atladıktan sonra gittiğimiz bir yer var. Orada da kill kasabiliyorsunuz ve orada da öldüğünüz zaman aşağı iniyorsunuz. Yani aşağıda ölmediğiniz sürece havada her öldüğünüzde sizin aslında aynanız da öldüğü için hiçbir şekilde ölmemiş oluyorsunuz. Ama normal oyunda aşağıda Pochinki'yi Sukula atlarsan öldün mü ölürsün kardeşim. O yüzden bu yerler fight'ın böyle bol geçmesi açısından efsane olmuş. Bakın gördünüz mü, bir prestij öldürdüm. Ulan zamanında bir liraydı. Yok yok ya, filmden bahsediyorum arkadaşlar. E, Hugh Jackman'ı çok severim. Hocam şöyle bir bomba sallayacağım o tarafa doğru. Ulan konuyu nasıl değiştirdim bak, zevk aldım yaptığım şeyden. Hocam soldan da şöyle yaklaşıyorum. Aa, aa bomba arkaya düştü. Bak bak kımıl kımıl bak. Düşürdüğüm adamın arkadaşı kımıl kımıl. Şimdiki bu bombayı da tutma da göreyim seni. Çok güzel bomba hocam. Aa o da attı. Kaçarım. Kaçtım. Geri geldim. Hop sen tuttun yine bombamı. Prestij. Hocam bak aklıma çok iğrenç şeyler geliyor. Bir de buradan sismi sattı arkadaşını kurtaracağım diye. Lan ölünce bir şey olmuyor. Zaten kapanacak iki dakika sonra. Gel bana kill ol yeğenim. Bak yerde yatıyor. Bak yerde yatıyor zavallım benim zavallım. Tabi o kadar düşünce artık direkt öldü. Hocam bu adamı şu anda bitirmekle uğraşmayacağım. İçeriden sesler geliyor. Dediğim gibi amaç burada sadece kill kasmak ve loot yapmak olduğu için çok fazla fight oynuyor herkes. Tabi pusan hızlı kırıklar da var. Yani beni sinir ediyorlar ama yine de mantıklı. Bu arada burada kristal çok bulunmuyor ama ikinci gideceğimiz yerde de amaç kristal toplayıp mesela doksan kristalde A V M almak vesaire olacak. Şu an önümden bir ses var ama ya neyden korkuyorsun abi? Ölmeyeceksin etmeyeceksin. Bak bak görüyor musun çıkışı? Allah seni kahretmesin. Hocam hemen hızlı bir şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Ya adamlar oyunun mantığını daha öğretemedim ki. Buraya indikten sonra da bir araç bulup şimdi ikinci bölgeye gitmemiz gerekiyor. Yani iki dakika sonra da bir dakika sonra da orası açılacak. Aslında son saniyeye kadar yukarıda kalmayın. Kalırsanız bu sefer de diğer tarafa yetişemiyorsunuz. O yüzden böyle bir dakika kala falan ölmek aslında çok iyi. Yani ben e, bu adamı öldürdükten sonra büyük ihtimalle adam yoksa kendimi bombalayacaktım. Hocam bu arada sekizinci kilimiz geldi ve burada bir McLaren bulduk. McLaren değil aslında. Koenigsegg şu anda kullanıyorum. Hemen buna bindim. Gördüğünüz gibi kırk saniye kaldı. Yani zor yetişeceğim ama yine de tüm hızla o tarafa doğru gideceğim. Orada da hem kill hem de loot kasabileceğiz. Hocam şu anda bir sürü tepe var. İlla dibine gitmenize gerek yok ama solumda bir buggy gördüm. Allah'ım tatlılığına bak bak. Şuradan yukarıya uçmaya gidecekler. Kardeşim yok mu bir fight'ımız? Bu arada ölünce Scar ve e, Kas bir zırh bir ile başlıyorsun. Lan havada ölür mü acaba? Ana! Adam havada öldü. Vallahi bırakıp gidiyordum, adamı havada kekledim. Hocam bu gerçekten dramdır. Bak burada ölünce de yeniden doğamazsın ya. Hocam inanılmaz. Yani yukarıda ölmemek aslında biraz önemli. Şu sebeple önemli. E, kaskınız, lootunuz iyiyse abi, yukarıda ölmeyip lootunuzla birlikte inme şansınız var. Hemen şöyle şu adamı da ayıklıyorum. Hocam aldığım en beleşkillerden bir tanesi. Bu sebeple bu arkadaşı takdir ve sevgiyle anıyor. Ee, başarılarının devamını diliyorum kardeşim. Hemen şöyle lootuna bakayım. Allah! Allah! Lan lan lootuna bakıyordum lan. Lan Allah seni kahretmesin. Havaya kalktık lan lan. Lan olacak iş mi loot'a bakarken? Hocam neyse yukarıya çıkmayı başardık. Şimdi olay burada başlıyor. Hocam dört tane farklı karakterimiz var burada. Ve size random bir tanesini atıyor. Genelde bunu atıyor çünkü bu en kötüsü. Ama burada değişimle bir karakter değiştirme şansınız oluyor. Yakın dövüş kullanan var, büyü kullanan var. Dediğim gibi M yedi yüz, M yetmiş dokuz muydu? Onu kullanan var. Yok, o taramalı M yetmiş dokuz değil de o tek atandı. E, dört tane karakterimiz var LoL'den sizin de bileceğiniz. Bu aha Allah yine aynı sorun hocam ya. Hocam ben A P K'dan yüklediğimde hiçbir sorun olmamıştı. Normal GameLoop'tan yüklediğimde böyle bir sorun oldu. Rakiplerimi göremiyorum. İlk oyunlarda çok güzel görmüştüm ama onları yayınlamak istemedim. Daha güzel bir şey çıkartmak istedim. Onda da şu anda buradaki oyuncuları göremiyorum, rakiplerimi yani. Bakalım belki birazdan renderlanır ama eğer bu sorun devam ederse size daha önce tanıtımını yaptığım oyunlardan bir tanesini paylaşacağım bu bölümde. Çünkü bunları göremediğim zaman öldürme şansım da yok. Yani adamların ismi gözüküyor ama hiçbir şekilde kendileri gözükmüyor. Bak şu an bana sıkıyor ama asla orada birini göremiyorum. Hocam şu değişimi kullanarak acaba kurtulabilir miyim? Bakın o karakterlerden bir tanesi. Evet bakın asla adamı göremiyorum ve benim öldürdüğüm adam aslında bölgede.
Ama şu anda gördüğünüz gibi beni onu görmediğim için öldürdü. Bir de diğer tarafa gidip deneyelim. Bu arada öldüğünüz zaman diğer tarafa gidip e, süre içerisinde şansınızı deneyebiliyorsunuz. Hocam aynı yere bir daha atlayamıyorsun diyor ama altı buçuk dakika boyunca yine bu tarafa gelip atlayabiliyorsun diyor. Bakalım buradaki sorunu çözmüş şekilde bulacak mıyız? Ulan adam da varmış, sıkıyormuş ha, kaçırdık güzelim kili. Hocam yine aynı karakteri attı. Gerçekten en kötü karakteri bana atma konusunda bir dünya Mabel'ı. Birazcık buradan parça toplayalım ama dediğim gibi aslında kill kasmak için adamları görebiliyor olmam lazım. Evet, gördüğünüz gibi yine birisi sıkıyor ve ben asla göremiyorum hocam. Nereden sıktığını map'te görebiliyorum ama nasıl sıktığını asla göremiyorum. Bir de Allah'ım kimseye böyle kolsuzluk vermesin, kötü sıkıyor yani. Size eski oyunlardan hemen bir sahne koyuyorum. Artık oradan nasıl olduğunu, nasıl yaptığımı görürsünüz diyeceğim. Bak değişim bile yap- yaptırtmıyor bana. Fato sıkıyor ve görmüyorum. Evet hocam, bayağı kristal topladık ama yine de ben artık değişim yapmak istiyorum. Oo hocam büyücü geldi. Gerçekten bunun e, sıkması çok güçlü. Bazı uçan karakterleri yukarıda tek atıyor ve gerçekten de e, yakın dövüş sanatçılarını bayağı kendinden uzak tutabiliyor. Şuradan iki üç kill almayı çok isterim. Kardeş bir gelsene. Hocam basılı tuttuğunuz zaman ve tam üstüne attığınız zaman tek atabiliyorsunuz diğer rakiplere. Yani bu e, oyunun sunduğu şeylere. Aha Emre gelmiş. Emre'de de hocam yedi altmış ikinin en süslüsü var. Bu arada skill'ler gerçekten çok iş yapıyor. Skill'e bastığınız zaman ekstra az önceki çok atışı böyle tekrar tekrar yapabiliyorsunuz. Eren'cim, Emre'cim bir kaçma kardeşim. Bir kaçma, şunu bir tut bakayım. Hocam adam gerçekten güzel kaçıyor ama köşeye sıkıştırdım. O, o da bana skill attı ama yine de saf dışı bıraktım. Gördüğünüz gibi hemen bir killimiz geldi ve hala bana sıkan var, renderlamayanlar var. Tabi yeni bir şey geldiği zaman P U B G Mobile'de bu sorunlar sık sık yaşanıyor ama adamları görmek benim için okeydir hocam. Bu arada kırk kristal olduk. Şu anda bir Groza alabiliriz. Buradaki botları da öldürerek kristal kasmaya devam edelim. Ulan sanki botların arasında bir gerçek adam var gibi düşünüyorum. Şunu şöyle hemen indireyim. Kardeşim bu artistin kime ya senin? Hocam bomba bomba atıyor bu botlarda, çok tuhaf. Hocam sizin artık takdiri ilahi ölmeniz gerekiyor. Bir gelirseniz teşekkür ederim. Bu arada canım bayağı az kaldı. Daha burada beş dakika kalmam lazım. O yüzden şu yeşil manaları, canları toplamam lazım birazdan. Ve bu arada kutulardan ekstra özellikler de çıkıyor. Hızlı koşma gibi vesaire. Hocam bu arada bir adam var şu anda. Aha, aha yakın dövüş sanatçı, savaşçısı geldi. Hocam herhalde hepsini göreceğiz bu seferde. Bu arada oy Direkt skill'le başladı. Şu canı alıp ben de skill'ime basıp hızlı vuruşlar gerçekleştireceğim ona. Ama bir türlü yaklaşmıyor bana. Şimdi gel bakalım kardeşim. Şimdi bizim de skill'imiz var. Ağzına yüzüne bir vuralım. Tabi yakın dövüş savaşçısına e, şu anda çok avantajlı durumdayız. Bu arada canını bayağı indirdik ama o da bir de güzel vurdu. En sevdiğim özellik de burada kaymayı kullanabilmek olmuş. Hemen buradan da bir kill daha almayı başardık. <laughs> Kötü boklu asamızla. Hocam şunla lootlara devam edelim. Hızlı bir şekilde kristal kasmamız lazım. A V M istiyorum. doksan lazım. Bu arada gördüğünüz gibi hareket hızı arttırmam için de bir parşömen çıktı. İnşallah parşömendir ismi. Ben yanlış biliyorsam düzeltin. Yine de like atıp abone olun. Hocam bunları yine temizledim. Kastım puanımı ama sen ne yapıyorsun orada kardeşim? Ayıp değil mi yaptın bizim burada kastığımız kristalleri gelip çalıyorsun ha? Kardeşim bundan sonra sen gerçekten hak ettiğin bir ölüme kavuşacaksın. Hemen skill'e bastım, hızlı hızlı vurmaya başladım. Bu arada benim en sevdiğim karakter bu oldu. Yakın dövüş savaşçısı da iyi ama bununla gerçekten herkesi tokatlayabiliyorum. Sadece biraz yavaş ama üç kill elde etmemizi sağladı. Bu arada buranın kapanmasına da bir dakika kaldı. Hemen böyle son kristallerimi toplamam lazım. Gerçi şu anda A V M parası çıkarttık. Hocam son üç saniye artık aldım. Son kristali de aldım. Ve Prison'a doğru attı beni. Bu arada gerçekten en safe yere atıyor her seferinde. Hiç atlarken adam bulmadım. Hemen arkadaşlar buradan A V M'yi çekiyorsunuz. Drone drone değil. Direkt böyle önünde düşüyor. Bu biraz komik olmuş tabi, direkt böyle önüme ışınlanması. Gerçekçiliğini kaybetmiş oyun bu da. Tabi LoL'ün gelmesiyle de gerçekçiliğini biraz kaybetmiş ama yine de dediğim gibi yenilik güzeldir, tatlıdır. Hocam önümde bir sis var ve bu siste kesinlikle adamlar vardır diye düşünüyorum. Artık şurayı bir parçalayalım, bitirelim ya. Selamünaleyküm. Aa, aha kalaba bunlar, kalaba. Ulan ulan bu kalabalık neyin nesi be kardeşim? Aa zıplıyorlar. Şimdi ben nasıl vurayım seni? Arkada başka adam da var. Kit basalım, bunlar tanıdı hocam bizi. Bunlar tanıdı, artık hayatı sorgulamanın vakti.
Abi. Abi abi.
Kardeş bir saniye dur, sesi açamadım, dur dur.
Abi merhaba abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Var hızlı kırık. Sabahtan beri çıkmıyor.
Aa, ulan ulan kim kardeşlerime sıkıyor benim burada?
Çıkmıyor. Durmuyor, ellemiyor.
Kardeşim siz sakın müdahale etmeyin, ben bunu bitireceğim. Hocam adamın gittiği yere çıktığı yere bakar mısın? Alanın dışında bir de. Kardeş gel fight'la bak, alana girmen lazım. Biz alandayız. Arkamdan sıkan var başkası. Oğlum bizim çocuklar bari arkamı tutsaydı ya. Şu adamla fightlarken bir de arkaya bakıyoruz. Hocam görüyor musun? Bir sprey ile bu kadar vuruyor. Oyun